Merhaba Akrep Burcu. Mart ayı 2023 tarot açılımına hoş geldin. Kartları karıştırıp senin için 3 tane kart seçeceğim şimdi. Evet, ters tılsım ikilisi geldi. Bu şu an sahip olduğun zihnindeki düzensizlik ya da önceliklendirmede sıkıntı ya da yaşadığın gecikmelerle alakalı bir kart olabilir. Bu bir yandan da kendini çok üretken olmadığını hissettiğin anlarda ortaya çıkar. Bir şeye başlamak için içindeki ilham ya da moralin azalmış olduğunu hissediyor olabilirsin şu an. Bir tane işe başlayıp onu düzene sokmak yerine aynı anda birden fazla çok fazla şeyle uğraştığını ve hepsinde de çok fazla bocaladığını gösteriyor. Bir fırsat var önünde ve bunu gerçekleştirmek için taşınman ya da bulunduğun yeri fiziken değiştirmen gerekiyor ama sen bu değişime karşı çıkıyorsun. Bir yandan ters tılsım ikilisi maddi olarak Akrep Burcu'nun bir sorun içinde olduğunu gösteriyor ve bu sorunu açmak için çok fazla çaba sarf ediyorsun. Başka insanlar bunun farkında olmayabilir ama çok yoğun stres altındasın ve tam da düşerken topu yakalıyor gibi görünüyorsun. Bir yandan maddi konularla ilgili zihnin çok fazla yük altında ve bu yüzden ailene ya da sevdiklerine çok fazla yeterli zaman ayıramıyorsun. Bu ters tılsım ikilisi aslında önceliklerini ve hedeflerini yeniden değerlendirmeye ya da zamanını, enerjini nerede harcamak istediğine karar vermeye davet ediyor seni. Dikkatini dağıtacak çok fazla şey var ve hedeflerine sadık kalman için konsantrasyonunun her zerresini kullanman gerekecek. Odaklanman gereken tek bir tane şeyi seç. Böylece tüm dikkatini ona verip başarıya ulaşabilirsin. Değnek kralı geldi. Bu asaların kralı. Bu maskülen formunda aslında saf ateş enerjisini temsil eden bir kart. Bu bir evlilik olabilir, yeni bir ilişki olabilir ya da mevcut olan ilişkide daha taze ve daha tutkulu bir dönemi temsil ediyor olabilir. Çünkü asaların kralı kendine çok fazla güvenen, çok yaşam sevinciyle dolu, çok dürüst, çok cesur ve olgun yapısı olan bir karakter. Etrafında insanlarla çevrili olmaktan çok fazla keyif alır. Ama bir yandan da ilişkisinde aşık olduğu kişiden başkasını gözü görmeyen bir karakter. Çok sadık dolayısıyla. Bir yandan çok objektif ve lafını esirgemeyen bir karakter. Biraz da gelenekselci.
Bu bir kişi olabilir, senin hayatına girecek ya da şu an hayatında olan bir insan olabilir. Bu bir karakteri temsil eden bir kart. Onun yanında Asaların Kralı'nın bir okumada ortaya çıkması, bir yandan da sana bir fırsatın sunulduğunu ve meydan okumanın üstesinden gelme gücüne sahip olduğunu gösteriyor. Bir şeye sahip olmak istiyorsan o oluyor ve önüne aslında hiç kimse geçemiyor. Bu aralar dilediğin şeylere biraz fazla dikkat et çünkü gerçekleşiyor. Son kartta da Kupa Yedilisi. Kafam biraz karışık. Bu aslında biraz illüzyon kartıdır. Akrep Burcu için şu an kafasının karışıklığını anlatan bir kart bir yandan. Çok fazla önünde fırsat var, çok fazla seçim var ama bir yandan da yanılsamaya ya da illüzyona kapılabilirsin. Bir şey doğru olmayacak kadar iyiyse bir yandan da doğru olmayabilir. Bunun da farkına varman gerekiyor aslında. Bir okumada kupa yedilisi görüldüğünde çok fazla seçeneğin ve fırsatın olduğunu anlatır. Ama bir yandan da illüzyona kapılmadan, gerçekçi olmadan, gerçekçi olmayan ideallere kapılmadan bir şekilde hayatına devam etmen gerekiyor. Çünkü illüzyona çok fazla meyillisin. Gerçekçi olmayan düşüncelere çok fazla meyillisin bu dönemde. Yani daha fazla para, daha fazla ün ya da daha fazla güç vaat eden bir fırsat sana çok fazla çekici gelebilir ama sunulanlara biraz daha yakından bakarsan bunun olması gereken şey olmadığını fark edebilirsin. Egon seni belirli bir yöne çekebilir. Sen seçeneklerini çok güzel değerlendir ve her seçimin aslında neler içerdiğini keşfetmek için biraz da yüzeyin altına inmen gerekiyor. Fikirlerinin, sahip olduğun fikirlerinin gerçekliğe dayanmadığını görebilirsin. Hayal dünyasında yaşadığını fark etmeye başlayabilirsin. Çünkü kupa yedilisi öyle bir karttır. Kafandaki planların hayal gücünde harika görünebilir ama iş bir yandan da onları uygulamaya geldiğinde gerçek dünyada çok da işe yaramadığını fark edebilirsin. Bu aslında bir sonraki büyük şeyi sürekli bulmaya devam etmek için zihnini çalıştırdığını ve bu fırsatların hiçbirinin sonuna kadar gelemediğini gösteren bir parlak nesne sendromu vardır. Onun işaretine benziyor aslında bu kart. Sürekli fikir aşamasındasın. Aklındakini hayatına geçirme şansını çok fazla bulamıyorsun ve devamlı fikir aşamasında olduğun için bir aksiyona geçemiyorsun. Bir yol seçip oradan ilerlerken aklına başka bir fikir geldiğinde aklının aslında karışmaması gerekiyor. Gerekirse aklına yeni gelen fikirleri ortaya çıktıkça bir kenara not et ama yaptığın o tek şeye odaklanmaya devam etmelisin. Bu kart seni fikirler ve seçenekler aşamasından çıkıp artık düzgün bir seçim yapmaya davet ediyor. Her birinin aslında artısı ve eksisi olacak. Sana sunulan seçenekler karşısında Ne yapacağını bilmiyor gibi görünsen de hem kalbin hem mantığına eşit derecede kulak verirsen doğru yolu bulacaksın. Akrep Burcu için Mart ayı 2023 yılı okuması bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.